Sorusunu çözelim beraber. Ee, bir e, visual illusions developed by painters and sculptors have aided the understanding of important principles of visual perception. Nokta. Ön bir cümlemiz var. Ee, nokta koyup boşluğunu verip daha sonra virgül çektiği için ikinci bir tam cümleye geçiyor. Dolayısıyla yapısal olarak bağlacın kullanım şekline bağlı olarak şıklarımızdan Denizli ve Edirne bu şekilde iki tane tam cümleyi e, bağlayamıyor biliyorsunuz. Bunlar iki tam cümleyi e, cümlecik oluşturarak bağlarlar. Yani bir nokta olmayacak iki cümle arasında. E, dolayısıyla Denizli ve Edirne şekil olarak, bağlacın kullanım şekli olarak doğru cevap değilmiş gibi duruyor. E, şu iki şıkkı edersek. Şimdi bir çeviri yapalım. Elimizde bir artı eksi, eksi artı çalışacak olan bir however, benzer şekilde anlamına gelen bir likewise, sebep sonuç ilişkisi kuran bir therefore e, var. E, Visual illusions developed by painters and sculptors. Burası öznemiz. Yani ressamlar ve heykeltıraşçılar tarafından, heykeltıraşlar tarafından e, geliştirilen görsel illüzyon have aided the understanding of important principles of e, visual perception. Yani görsel algının önemli prensiplerini anlamaya fayda sağladı. Yani görsel illüzyonlar, ressamlar ve heykeltıraşçılar tarafından yapılan görsel illüzyonlar e, görsel algının önemli ölçütte e, anlam, anlaşılmasına fayda sağladı diyoruz. İkinci cümlede e, cognitive illusions developed by magician, e, magicians can reveal critical clues in cognitive processing. Yani ne diyor? Bilinçsel illüzyonlar, kavramsal illüzyonlar ki bunlar e, sihirbazlar e, tarafından yapılıyor. Can reveal critical clues in cognitive processing, yani anlama sürecini önemli ipuçlarını ortaya çıkarabilir. E, bu iki cümle arasında bir zıtlık olduğunu düşünüyor muyuz? Hayır. Burası da can reveal önemli ipuçları çıkarabilir dediği için can reveal kısmı artı, have aided kısmı da artı olduğuna göre however bağlacımızın ancak ama fakat lakin anlamına gelen however bağlacımız bu şekilde iki artıyı birbirine bağlayamaz. Bir benzer şekilde bir de bu yüzden anlamına gelen yapı var. Ee, öznelerimizin farklılık gösterdiğini görüyoruz ama aynı şeyi ortaya çıkarıyorlar. Yani yine bilinçsel kavramlar çok yüksek ihtimalle Bursa diye bir çeviriye yapalım. Yeniden çevirirsek, ressamlar ve heykeltıraşlar tarafından görsel e, geliştirilen görsel illüzyonlar e, görsel algının önemli ölçütte anlaşılmasına fayda sağladı. Benzer şekilde E, Büyücüler, sihirbazlar tarafından geliştirilen bilinçsel illüzyonlar, e, kavramsal illüzyonlar da e, bilinç anlaşma süresinin, anlaşılma süresinin bilinçsel süreçte önemli ipuçlarını ortaya çıkarabilir dememiz doğru cevap idi. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa olması gerekir. Therefore bu yüzden deyip konuyu değiştiremez. Yine bu yüzden deyip e, yani painters ve sculptures üzerine bir cümle gitmesini beklersiniz. Ee, ama cümleyi magicians'la aynı işi yapanın magicians olduğunu da anlatmaya çalıştığı için.